Tek gen SNP testlerinde COMT diye bir genimiz var. Eğer bu geninde bir yavaşlık varsa onu detoksifiye etme yolaklarında bir problem olabilir. Burası çok uzun. Bana daha kısa anlat. Düşünelim bakalım. Regl öncesi premenstrüel hallerinde ruh iniş çıkışların, işte su tutmaların, göğüste hassaslık, duyarlılık bunlar var mı? Ya da hamileliğin ilk 3 ayında hamilelik hormonlarına karşı böyle bir fazla bulantı kusma mı geçirdin? Veya işte sana bir sebepten doğum kontrol hapı veya spiral hormonu verdiler ve onlara hiç mi dayanamadın? Ya da biraz daha hormondan çıkalım genel genel kapasite için. Arkadaşlarım içiyor içiyor hiçbir şey olmuyor. Ben iki kadehte devriliyorum, kusuyorum musun? Arkadaşım espresso ile uykuya gidiyor. Ben yani bir de içsem geceye kadar uyuyamıyorum musun? Değil mi? Demek ki bir şeyleri atmanın kabiliyetleri var genetik olarak. Demek ki bu kabiliyetlere göre de bizim kendimizi kontrol sıklığı olarak şeye almamız lazım. Daha yani herkes çok sıkı baktırmalı ama o kişilerin bir tık daha öne çıkması lazım. Bunu sadece şöyle söyleyeyim. Meme kanseri 8 kadında bir, yaş ilerledikçe artacak. Pek çok sebebi var. Genetik sebebi de var. Ama gene direkt gen olmayan ama epigenetik ayarlamaya bağlı olarak minik bir yatkınlık, vücuttan atılan maddelerin atılma yolaklarındaki yavaşlık ya da eksiklikle ilgili de bir konuyu masaya koymak lazım. Zaten elimizde erken teşhis için filmlerimizi, ultrasonlarımızı yaptırmak dışında bu atılma yolağını desteklemekten başka da bir numara yok.